Merhabalar, hoş geldiniz standımıza. Teşekkür ediyoruz bizleri de ziyaret ettiğiniz için. Sürmak 1980'lerde kurulmuş bir firmadır. Yonca biçme ve ot toplama grubu üzerinde çalışmaktayız. Ürünlerimizi sergiliyoruz. Tamburlu çayır biçme makineleri, çeşitli düzeyde diskli sıkmalı yonca biçme makineleri, çekilir tip çayır biçme makineleri, helikopter tipi ot toplama tırmıklarıyla geniş bir ürün yelpazemizle fuara katılmış olarak bulunmaktayız.
Peki en çok tercih edilen ürününüz hangisi?
Yani ürün yelpazemiz geniş olduğu için hepsi tercih edilen ürünler. Bu biraz daha çiftçinin ihtiyacına göre ürünler. Küçük çiftçiden en büyük çiftçiye kadar hitap eden ürünlere üretiyoruz. Çiftçilere buradaki ürünlerimizi küçükten büyüğe tanıtıyoruz. Büyük çiftçiler büyük ürünlerimizi tercih ediyor. Biraz daha ufak çaplı çalışan küçük arazileri olan çiftçilere de tamburlu çayır biçme makinelerini tavsiye ediyoruz biçme ve toplama için. Büyük çiftçilerimize de çekilir tip yonca biçme makinelerini 3 metre, 3,5 metre iş genişliğine sahip. Onlara gösteriyoruz burada. Yaptığımız yenilikleri tanıtıyoruz. Güzel geçiyor fuarımız, memnunuz.
Peki Konya bir tarım şehri baktığımız zaman bu konuda Konyalı çiftçiler en çok hangi ürünleri alıyor, hangi ürünleri kullanıyorlar?
Şimdi Konya mevsim itibariyle, yani bölge itibariyle şu anda tarıma yeni başlamış bir sezondayız. Yonca biçme, bu yem grubu hasadı, yonca biçme makineleri Konya'da had safhada kullanılmakta. Bunların çeşitli büyüklükleri, biz bunu makineler, bunlar yıllardan önce ithal gelen makinelerdi. İthal makineler daha çok kullanılıyordu. Şimdi biz bu yerli üretimle çiftçiyi hem yerli üretime teşvik ediyoruz hem de burada yedek parça da olsun, servis konusunda olsun elimizden geldiğince mağdur etmeden kolay müdahale etmeye çalışıyoruz. Böyle olunca da çiftçiler özellikle zaman faktörü çok önemli olduğu için tercih ediliyoruz. Özellikle büyük makinelerde. Şu anda da hedefimiz, planlamamız hep bu şekilde ilerliyor. Yani çiftçiler biraz daha büyük makinelere rağbet göstermeye başlıyorlar. Çünkü zaman faktörü çok önemli. Herkes zamanla yarışıyor. O yüzden büyük makinelere, büyük ekipmanlara talep oldukça fazla.
Peki son olarak fuar değerlendirmesi alsak sizden neler söylersiniz?
Valla fuarımız gayet güzel geçiyor. Biz de büyük bir beklentilerle açıkçası fuara katıldık. Her sene olduğumuz gibi biz en eski katılımcılardan olan firmadayız. Aşağı yukarı 10 seneyi geçti katılımımız. 2 senede pandemiden dolayı maalesef bir ara verdik ama şu anda gayet güzel. Konya'mızda zaten güzel bir tanıtım yapılıyor. Biz de bu firmalar olarak bu fuara katılarak çiftçilerimizi buraya davet ediyoruz.